Arkadaşlar bugün evde nasıl marakas yapılır onu göstereceğiz. Renkli bu arada. Burada önce bir adet şişemiz var. Bunu çıkardım. Arkadaşlar böyle şişemiz var. Sonra böyle su kabımız var. Böyle gösterelim. Böyle su kabı. Sonra burada içinde su olan bir kabımız var. Burada az gibi gözüküyor ama çok fazla arkadaşlar. Yani burada çok fazla, burada az gözüküyor. Burada da çorbamız var. Kuru fasulyemiz var. Kuru fasulye yoksa nohut. Nohut yoksa kuru fasulye arkadaşlar. Çıkarttım devrini. Sonra böyle istediğiniz renk yapabilirsiniz. Üstüme boyasın diye böyle ön iyilik arkadaşlar. Buramda boya var. Şimdi başlıyoruz. Hiç ne kuru fasulyelerimizi atıyoruz. Hepsi düştü. Hemen alalım. Ama bu arada atmaya devam edelim. Sonra videolarımızı beğeniyor musunuz? Olur. Beğenmeyi unutmuyoruz ama beğenirseniz tabii ki de. Onları atalım. Dikkatli olalım. Bu türün arkadaşlar böyle şeyler yapınca ailenizden izin almayı unutmayın. Tamam. Ha, şimdi bunu yaptık, sıkacağım. Ama renklendirme var. İstediğimiz rengi yapabiliriz. Tamam. Bunu alalım şimdi. Çekelim birazcık, ben göreyim. Ben şimdi pembe renk yapmak istiyorum. Çok güzel oluyor. Çok güzel, çok güzel. Böyle olsun birazcık. Tamam. Çok kuru olduğu için hiç renk olmuyor.
Tamam, boyadık arkadaşlar. Boyuyoruz.